Merhaba arkadaşlar. Size Gamma üzerinden nasıl slide hazırlanır, nasıl ödevi kurtarırız adlı bir video hazırlayacağım. Uygulamaya öncelikle giriyoruz. Sonra karşımıza çıkan şeyi tıklıyoruz. Ortadaki oluştur kısmına bastıktan sonra aklımızda olan konuyu yazıyoruz. Tabii ki de ben seçme ve seçilme hakkı, yani kadınlara tanınan konuyu baz alacağım. Yazıyorum. Sonra bunu yazdıktan sonra gamma üzerinden belirlenen slaytı düzenliyorum. Belki kafamıza yatmayan yerler olabilir. Basıyoruz. Sonra karşımıza çıkacak tabii ki de. Tabii İngilizce olmuş sanırım. Bunu bir Türkçe'ye çevirmem gerekiyor. Nerede Türkçe? Nerede? Nerede? Bakalım. Buldum. Sonra oluştur yapıyoruz ve karşımızdan çıkan slaytı bekliyoruz. Bekleyelim. Karşımıza böyle bir slide çıkıyor. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı. Biraz uzun olacağı için bakalım nasıl bir şey çıkmış. Nasıl bir şey oluşturulmuş. Osmanlı'yı da baz almış. Türkiye Cumhuriyeti'nde genel olarak baz alması iyi bir şey. Tabii bunları gördükten sonra kafanıza yatmayan şeyler olacak. Onları düzenleyebilirsiniz. Olduğu gibi körü körüne alıp atmak olmaz. İnceleyelim. Bakalım, bakalım, bakalım. Şu adı silelim. Yani isterseniz kalabilir ama ben kendimkini silmek istedim. Kadınların seçme ve seçilme hakkının verilmesi diye düzeltmek istedim. Sonra biraz daha bakıyorum. Yazılar üstünde oynamamız gerekiyor. Oynayalım. Bakalım. Tabii değişik değişik şeyler yapabilirsiniz. Bu sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Biraz daha büyük olması ve daha belirgin olmasını istiyorum. Renk seçelim. Kırmızı olsun. Diğeri de aynı şekilde. Onu da belirginleştirip puntosunu yükseltip rengini değiştirelim. O da kırmızı olsun.
İtalik olmasın. Kırmızı. Sonra biraz daha bakalım. Göze çarpan bir şey var mı? Gayet güzel şekilde yapılmış. Bakalım, bakalım, bakalım. Kurcalayalım. Tabii elimizden geldikçe uygulamayı iyice kurcalayalım. Ne var ne yok diye. Örnekler verilmiş. Bakalım. Karşımıza ne çıkacak? Bunun İngilizce olması değişik. Bunun bir şey mi yaptık acaba? Niye İngilizce oluyor onu da anlamadım. Onu düzeltmeden önce şu diğerlerine bakalım. İsterseniz işte eğer tema sizi boğuyorsa, koyuysa bunu açık bir renkle düzeltebilirsiniz. Yazıları da düzeltebilirsiniz eğer yazılar küçük geliyorsa veya belirginleştirmek istiyorsanız. Biraz kurcalayalım. Neler var neler yok. Sonra kaydediyoruz bunu PowerPoint'ten. Kaydettikten sonra bitiyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.